Arsuz ilçesinde yaşanan trafik kazasında yaşamını yitiren iki kardeş gözyaşları arasında yan yana toprağa verildi. Hayatını kaybeden Yaren Altun ile Eren Altun kardeşler Gözcüler Mahallesi'nde son yolculuklarına uğurlandılar.
فتجاوز عن سيئاته وأوسع القبر عن جانبيه وقابله بوجهك الكريم يا رب العرش العظيم.
Arsuz Kaymakamı Musa Sarı, Belediye Başkanı Asaf Güven ile çok sayıda kişinin katıldığı cenazede önce Yaren'in namazı kılındı, ardından Eren'in. Baba Mehmet Altun çocuklarının tabutunu taşırken metanetini korumaya çalıştı ancak gözyaşları hiç durmadı.
من صغرك جبنا له وقعدنا له فوق منا gelindi.
Anne Sezin Altun ise çocuklarının mezarı başında ağıtlar yaktı.
رايته يقطع على أخته الدرب فيصير وياي.
Gözyaşlarının ve feryatların yükseldiği cenaze töreninin ardından iki kardeş yan yana toprağa verildi.